Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben birinci Duman.
Ben ikinci Duman.
Bizim adlarımız aynı çünkü biz kuzeniz.
Evet, çünkü kuzenler çoğunlukla adları aynı oluyor. Bugün başlıktan da okuduğunuz gibi miniş.
Hayvan hallerimize bakacağız.
Evet, biz ikinci bölümde bakacağız arkadaşlar. Bizimkilerini de merak ediyorsunuz. Hemen şimdiden like atın ve ikinci bölüm gelsin.
Evet. Ve abone de olmayı unutmayınız.
Evet, yüz abone olmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet, yüz abone, doksan bir aboneyiz. Lütfen.
Evet, abone olun ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar.
Şimdi biz gidiyoruz. Ee, diğer minişler gelecek şimdi.
Evet, minişler gelecek. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, e, Duman ve ikinci Duman da sunu yaptı. O zaman ilk minişimiz gelsin değil mi?
Evet. Gelsin bence de.
Merhaba.
Merhaba Lilak.
Merhaba. Bugün hayvan halime bakacakmışlar. Bu elini çeker misiniz şöyle?
Affedersiniz.
<laughs> Ay düşüyorum. Arka plana bakayım. <gasps> Benim resmimi de koymuşlar. Vay. Vay, bambuları da koymuşlar. <laughs> İyi bari. Evet, bugün hayvan halimize bakmışız. O zaman Ezgi şu tarafa gelsin mi? Şu tarafa, tam şu tarafa. O zaman üç, iki, bir. Geldi. Bu ne ya? E bu mor değil. Hani mor? Hani? Ee, mor bulamadık tatlım.
Aa. Yani mor panda mı olurmuş?
Ama ben beğendim aslında. Yani mor olsaymış daha iyi olurmuş. Yani aslında e, şurada şuraya diğer miniş gelsin onun gibi ama ben morum. O minişi de alabiliriz. Şimdiki hedefimiz arkadaşlar tavşan miniş. Neyse, ben gayet beğendim. O zaman görüşürüz.
Geçiyorum.
Evet, o zaman sıradaki gelsin. Ay Kakao bir türlü gelemedin. Hadi gelsene.
Kakoyu.
Hmm. Tamam.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bir, biz geldik. Hoş geldiniz Viola ve Kakao. <laughs>
Evet. Ben bugün hayvan hallerime bakmak için çok heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın Viola?
Ben çok heyecanlıyım ya. Neyse, biz bu arada arkadaşlar bu yeni minişler olarak ilk minişleriz.
Evet, harikayız.
Ve bizde aa gıt gıt koymuşlar ya.
Uf, benim resmim niye yok anlamadım. Ama neyse, gıt gıt arkadaşımız.
Evet, gıt gıt arkadaşımız. Neyse, o zaman kenara çekilin kızlar. Çekil çekil. Heh. O zaman ilk kimle başlayalım? Kakao ile başlayalım. O zaman Kakao'nun fotoğrafı geldi.
Aa, çok tatlıymışım. Ama birazcık bana benzemiyor. Ama olsun, çok şirinmiş. Teşekkür ederim.
Tamam, o zaman Viola'nınki de gelsin mi Ezgi?
Gelsin.
Bu ne ya? Ben pembeyim ayrıca. Pembe. Allah'ım yarabbim bu ne? Ay ben minişlerin zaten şeyiyim. Ay kakao bir düşmez misin ya?
Affedersin ha.
Bu ne ya? Tamam ben gidiyorum.
Ben senin halin.
L P S Lisa T V. Ben gidiyorum. Gel kakao.
Abone ve like atmayı unutmayın. Yorum da yazın.
Merhabalar. Merhabalar Çimen.
Merhaba Çimen.
Bugün hayvan hallerimize bakacakmışız. Bunun resmini koymuşlar ya.
Doğru.
Bir benim resmim çıkmadı. Vay paralar var, şu paralardan bir tanesi. Hayır.
Hayır olmaz Çimen.
F. Neyse bugün hayvan hallerini <laughs> göstereyim mi sana? Çek, kenara çekil. Geçtim. üç, iki, bir. Yani güzel. Yani çok kötü değil ama çok bana benzemiyor aslında. Benim gözlerim büyük, onunki küçük.
Ay ne yapalım yani Çimen yani tıpatıp sensin yani.
Ya.
De, sen gerçek halinde böylesin.
Hmm. Yani beğendim aslında. Neyse gideyim. Tamam kustum. Görüşürüz. L P S Makarons gibi seni rüyamda öldüreceğim. Tamam sıradaki gelsin.
Merhaba benim adım Gıt Gıt.
Gıt gıtcığım arkada fotoğrafım var canım.
Ay ünlü oldu bir şeysin.
<laughs> Evet arka plana senin fotoğrafını koyduk.
Çok iyi yapmışsın Amin abla.
Evet o zaman hayvan halim gelsin. Kenar çekil azıcık. Kameraya çıkmıyorsun canım. <laughs> Birazcık daha gel. Hı. O zaman üç, iki, bir. Gelsin.
Ya yani çok da tipli değil, çok tipli ama çok da değil yani. E, bir dakika burada bekler misin?
Tabii. Ya bugün
Bu ne biçim tip ya? Hayatımda gördüğüm en çirkin şey. Ben gidiyorum.
sıradaki gelsin. Merhabalar, Kurdeleyim ben. Ay benim arkada fotoğrafım var mı? Gerçi ben eski minişim ama gene de ben e, burada dövmeliyim. Evet neyse.
Merhaba Kurdele.
Merhaba Kurdele. <laughs> Bugün hayvan hallerine bakacaksın. Ay evet. Ay bunlar kim? Aa, yeni minişlermiş. Ay bu paralar ne? Çalsam mı bir tanesini?
Yok.
Neyse. <laughs> Kenara çekil tatlım. Gösteriyorum. üç, iki, bir. <gasps> Ay vay canına. Yani tamam benim gibi böyle kulaklarında şey yok ama yani biz miniş olduğumuz için öyle. <gasps> Ama güzelmiş yani. L P S Macarons. Aman L P S Macarons diyorum arkadaşlar pardon. L P S Lisa T V beğendim yani güzel. Güzel. Neyse o zaman görüşürüz.
Sıradaki gelsin.
Sıradakiler.
Evet, iki, iki, iki kimlerin geldiğini biliyoruz.
Ben Pembişim, ben ondan daha üstünüm.
Merhaba.
<laughs> Neyse tamam tamam.
Tabii bir ezik yani. Neyse. Bugün hayvan hallerimize bakacakmışız.
Ay ben çok tatlı olduğuma eminim.
Ben de tatlı olduğuma eminim.
<laughs> Ben senin için endişeliyim. Rezil olacaksın kameranın önünde.
Sen rezil hallerimize bakacakmışız. Ben çok güzelim de.
Ay kızım biraz kenara kay ya, ben görünmüyorum.
Tamam. O zaman kenara geçin, arkaya geçin yani. Gözükmeye çalışın. <laughs> Gözüktük. O zaman ilk Pembiş'inki gelsin mi?
Gelsin.
O zaman
Aa, tipliymiş ama yüzü beyaz olmasa daha iyi olurmuş. Ve biraz boyası kötü olmuş yani.
kamerada gözükmüyorsun tatlım.
E, birazcık kaliteli olsun. Neyse ben gideyim. Senin için endişeleneyim.
Neyse. Benimki gelsin o zaman. O zaman hadi. Vay canına. Ay Pembiş bir gelsene.
Ay geliyorum. Ne? Niye bu kadar güzelsin sen? Ay ben gidiyorum.
<laughs> Ağla ağla. Ay çok güzelmişim. Teşekkürler L P S Lisa T V. Bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlatıyoruz. Bu videoda üç kere hatırlattık ama olmadığınız için. Yani arkadaşlar bak eli e, şey olmayanlar arkadaşlar bakın. Eli sakat olmayanlar bu videoya like atabilir arkadaşlar. Bunu başarabilirsiniz gerçekten. <laughs> Yani abone de olabilirsiniz ama parmağı kırık olmayanlara sesleniyoruz buradan. Değil mi?
Evet parmağınız kırık olmuş.
Zaten olamazsınız abone. Ve like atamazsınız. O zaman biz geçelim. Sıradaki gelsin. Dur. Sıradaki gelsin.
Merhabalar, benim adım Kımşi.
Benim adım Kundi.
Ve ve biz
Dırırın. Ya benim arkama fotoğrafımı koymamışlar.
<laughs> Aa, benim var yaşasın. Ama bir şey olmaz. Senin de belki bir gün olur. Ay affedersin.
Neyse. O zaman ilk kimiyle başlayalım?
İlk benimle başlayın, ne olur ne olur ne olur.
Tamam pekala. üç, iki, bir.
Vay be. Çok da küçük değil ama pek sevdiğim söz. Ama yine de güzelmiş. Teşekkürler L P S Lisa T V. Ben gidiyorum.
Rica ederim. Benimki de gelsin artık. Tamam. Ay. Heh. Tamam. Tamam ay. Tamam ben gidiyorum ya. O neden bu kadar güzel de benimki neden bu kadar çirkin? Şu çıkartır mısın şunu? Hah. Görüşürüz. Ne oldu şimdi ya?
Anlamadım.
Bence gayet güzeldi değil mi Ezgi? Yani.
Şimdi sırada Yıldız gelsin.
Evet Ezgi'nin dediği gibi. Yıldız gel bakalım.
Merhabalar, ben Yıldız. Ben en güzel atayım.
Hmm. <laughs> Neyse o zaman senin hayvan halini getireyim mi?
Olur.
Tamam. Kenara çekil tatlım. üç, iki, bir.
Vay be. Ama süratli görünüyorum. Çok güzel görünüyorum. Teşekkürler L P S Lisa T V. Abone olmayı unutmayın.
Ee, o zaman diğerleri gelsin.
Ay merhabalar.
Yakışıklı hallerimizin yakışıklı halini görecekmişiz.
Evet. Kendimi görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben daha yakışıklıyımdır.
Aa, neyse biz kenara geçelim.
Şey, siz öyle.
Fero gelsene Fero.
Ha. Siz öyle sanın ama neyse. Ee, kiminkiyle başlayalım? Duman mı yoksa Fero'yla mı? <laughs> Tamam, Fero'yla başlayalım. <laughs> Ya ne oluyor? Nefes etti nasıl? <laughs> Bir şey yok, tamam. Şöyle geç bakalım. üç, iki, bir. L P S Lisa T V bakın. O ben değilim. O siz e, Duman'la
Vallahi tıpı tıpı aynı, hiç konuşma. Benimkine geçebilir miyiz lütfen?
sizi... Hayır. Bakın Duman'ınkiyle benimkini karıştırmışsınızdır. Duman'ınkidir. Benimki nerede? <laughs> Benimkini verir misiniz?
Seninki.
Benimkini verir misiniz?
Seninki bu Fero. Fero kenara çekil bakayım.
Evet. İnşallah sen de tipsizsindir.
O sırada. Neyse. Em, gel Dimen.
O zaman senin... Tamam. üç, iki, bir.
Ay çok güzel ve çok tatlıyım. Fero gel bak şuna. Ne kadar yakışıklıyım.
Bakın o gerçekten benim fotoğrafım.
Ya çekil ya.
Vallahi. <laughs>
Çekil çekil. Sen beni kıskanıyorsun ya. Ay çok güzelmişim. Çok beğendim. Teşekkürler L P S Lisa T V. Yorum yapın.
O zaman görüşürüz.
Benimle ilgili yorum yapın.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Her yeni videomuzdan ilk sizin haberiniz olsun.
Evet. Ve lütfen benim güzelliğim hakkında da konuşun. Onun güzelliği hakkında. Neyse biz gidelim.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.